Dün ben Özgür Özel'e dedim ki ya kafası çok karışık. Ne yaptığını tam olarak bilmiyor. Satranç değil. Böyle bir şey oynuyor yani. Dama oynuyor yani aynı tahtanın üzerinde. Oysa aslına bakarsanız madem o söylemiyor biz söyleyelim abi, artık biz de oturup düşünüyoruz yani bu iş ne olacak, ne yapması gerek, ne olacak diye. Aslında Özgür Özel'in seçimin ne zaman yapılacağının tarihin değil, ne zamandan sonra yapılmayacağının tarihini belirtmesi gerekiyor. Özgür Özel çıksa dese ki ey Erdoğan al sana tarih bir Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar erken seçim diyorsan biz erken seçime gidiyoruz. Ama o tarihten sonra erken seçim diyorsan sen kurnazlık yapıyorsun. Tekrar aday olmak için bizi kullanacaksın. Biz buna izin vermeyeceğiz. İki yıl daha dişimizi sıkacağız. Sen zaten aday olamayacaksın. Kim geliyorsa yerine onunla çıkacağız, yarışacağız ve kazanacağız. Bence böyle yeni bir oyun kurması gerekiyor Özgür Özel'in. Ama dediğim gibi ya etrafı çok şey değil ya çok fazla televizyon programına çıkmaktan düşünmeye zaman bulamıyor, danışmaya zaman bulamıyor. O yüzden savruluyor.